Arkadaşlar selamlar herkese. Analitik Yatırım YouTube kanalındasınız. Bugün endeks ve birkaç hisse analizi yapıyoruz. Endeks tarafında 9400 seviyesi Fibonacci direncine denk geliyordu ve burası aşılamadı. Oradan çok sert bir satış yedik. Ve birkaç gün önce de 50 günlük hareketli ortalamadan tepki aldık. Burada düşen bir yapımız mevcut arkadaşlar. Burayı aşarsak ilk hedefimiz 9400, 9400'ü de aşarsak 9800 10.000'lere doğru bir yükseliş bekleyebiliriz. Olası geri çekilmelerde 50 günlük hareketli ortalama, yani şu anda 8800 seviyesine denk geliyor hemen hemen. Veya 100 günlük hareketli ortalama olan 8400 seviyelerinden alım yapılabilir. Hisselerimize geçelim. İlk hissemiz Tüpraş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tüpraş'ta bize anlatılan, yani verilen çok net bir mesaj var. O da kardeşim benim Fibonacci seviyem 177. Ben burayı aşmadıktan sonra benden kısa vadeli bir yükseliş bekleyemezsin. Peki nereden alım yapılabilir? 177 üzerindeki günlük kapanışlarda alım yapılabilir. Veya görüyorsunuz bakın. Şuradan diğer ortalamaları kapatalım. 20 günlük hareketli ortalama Tüpraş'ta çok güzel bir destek olarak çalışmış. Şu anda da 167 seviyesine denk geliyor. 20 günlük hareketli ortalamadan altında stop olmak şartıyla değerlendirilebilir. İkinci hissemiz Ford Otomotiv. Ford Otomotiv'de şurada bir çanak var arkadaşlar, görüyorsunuz. Onun hedefini dün çok güzel bir marubozu mumuyla kırmıştı ama bugün de bu hareketin fake olduğunu gösterdi. 1100 seviyesi kırılmadıkça veya 20 günlük hareketli ortalamanın aşağısına sarkmadıkça ben hiçbir problem olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar hissenin grafiğinde. Orta vadeli hedefimiz olan 1350 seviyesine yavaş yavaş düşe kalka gideceğini düşünüyorum. Üçüncü hissemiz Astor. Arkadaşlar Astor'da haftalık grafikten bakalım. Yükselişin başı burası görüyorsunuz. Buradan yükselişin sonuna Fibonacci attığımda 0.5 seviyesinin 95.75'e denk geldiğini ben görüyorum. Buradan tepkiyi alabilir arkadaşlar. Eğer almazsa da maalesef 85-86 seviyelerine kadar geri gelebilir. Patron satışından sonra çok düştü ve ben bu düşüşü hak ettiğini düşünmüyorum bu hissenin. Yaklaşık %30'a yakın bir düşüş yaşamış. Ama burada düşeceğini sinyalini biz almıştık zaten. Bakın görüyorsunuz. Burada güçlü bir direncimiz var geçmişlere çalışan. Ve çok kötü bir mumla o dirençten red yemişiz. Sonrasında zaten %25, %30 civarında düşüş yaşamış.
Kontrolmatik hissesini analiz edelim. 247 seviyesi geçmişte çok önemli bir destek olarak çalışmış. Arkadaşlar biz ne diyorduk? Geçmişte iyi çalışan destekler gelecekte iyi bir direnç olarak çalışır. Bakın görüyorsunuz. Burada denemiş, aşamamış. Açtığında da bir sonraki direncine gitmiş. 300'e gitmiş ve oradan red yemiş. Son günde dün de 247'yi aşmaya denemiş ama başaramamış. Peki nerelerden tepki alabilir bu hisse? Baktığımızda 223 seviyesinden düşerse oradan bir tepki alabilir. 247 seviyesinin üstüne çıktığında da bir alım fırsatı verebilir arkadaşlar. Sonraki hissemiz Aselsan. Arkadaşlar <clears throat> Aselsan'da buradaki dipten tepeye attığım Fibonacci'nin 0.5 seviyesi 55'e denk geliyor ve 55 seviyesi de görüyorsunuz harika bir destek olarak çalışıyor. Buranın altına kırmadığı sürece hissenin grafiğinde bir sorun olmaz ama burası aşağı kırılırsa hissede düşüş derinleşebilir arkadaşlar. Bizim hisseden istediğimiz buradan tepki alıp zirvesi olan 67.25'i kırdıktan sonra 80'li 90'lı seviyelere gitmesi bu yıl içinde. Doğuş Otomotiv'e geldik. Arkadaşlar hisse tarihi zirvesinin üstünde kalmakta bayağı bir zorlandı. Görüyorsunuz bakın. 4 gün önce üstüne çıktı ama sert bir satış baskısı. Sonrasında zaten %5'lik bir mum. Bugün de yeniden üstünde kapattı. Bizim bu hisseden istediğimiz 2 veya 3 gün 320 seviyesinin üstünde kalması. Sonrasında sıralı hedeflerimiz zaten 360 ve çanak hedefimiz 400 olacaktır. Olası bir düşüşte 282 seviyesi yani Fibonacci 0.618 seviyemiz bizim için güzel bir destek olarak çalışacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Borusan'a geldik, son hissemiz. Arkadaşlar Borusan'da şöyle bir görüntü var. Bakın. Burada bir yükselen kanalımız varmış. Yükselen trendimiz varmış. Aşağı kırdıktan sonra 4-5 gün sonra yeniden tepesine çıkmışız. Ama görüyorsunuz mum çok kötü. Bizim Borusan'dan istediğimiz şey Fibonacci direnci olan 720 seviyesinin üstünde kapanış yapması. 720 üstünde kapanış yaparsa ilk hedefi buradaki yükselen açı olacaktır. O da 780-800 civarına denk gelir diye tahmin ediyorum. Orayı da aşarsa zaten 1000 seviyesine kadar bir yükseliş göstermesi mümkün. Arkadaşlar video bu kadardı. Videonun devamı için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu işi öğrenmek istiyorsanız da teknik analiz eğitimime katılabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.